Ama bu overthink saatin bittiyse videoya mı başlasın?
He, tamam haydi.
Hadi gel.
Bitti.
Biz sana bir kanal şakası yaptık abicim.
Şeye koy kamerayı, komşunun evine koy.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Bizim spor salonlarına koysam mı? <laughs> Ne videosu bu şimdi? <laughs> Şey, kes.
Bir sürü kameracı.
Kastan, kastan çağırdılar bizi. Videoyu beğenmiyorum ben. Abi ne?
Abi niye bu?
Çok abone
Bağırma, kafam çatlıyor.
Ama, <laughs> ama tam restoranda ayrancıydı. <laughs>
Restorandaki ücretsiz alınan ayran.
Belki de buradan kafamı.
Ya git buradan tamam. <laughs>
Ala Fransız Profesör Papalapa.
Arkadaşlar gariban çitmeli çekiyoruz. Bugün gariban pizzası aldık.
Elma.
Orada salak gibi giriş yapacağız diye pizzaları soğuttuk. <laughs>
Şeyde. Bismillah.
Sesi buradan alıyorum. Sesi mesela görmüyorum.
Bismillah.
<laughs>
Arkadaşlar bir çok
Ama bunu telif atacak bana.
<laughs> çok kısa koyacağım bir şey olmaz. <laughs> Pizzaları bir daha mı ısıtsak ne?
Büyük annesi ne gibi kurabiye getiriyormuş.
Video.
Buraya kadar anladınız mı?
Yemek yerken bizim suskunluk.
Videoya girmeden önce daha eğlenceliydi.
Yani kamera açılmadan önce daha eğlenceliydi bu. Kamera açıldı sus.
<laughs> Bizim pizzanın üstündeki sosun galiba.
Gariban mayonezi. Bizim çitimiz bile temiz ya. Şey. Evet, gariban çiti çekiyoruz şu an. Biz size bir
Kanal şakası yaptık abicim.
Suyumuzdan da içelim. Su içme saatimiz geldi.
Buraya kadar anladınız mı?
Oh, çok şükür yarabbim.
Kırmızı başlıklı kız.
Büyük annesine gibi kurabiye getiriyormuş.
Kırmızı başlıklı kız.
Büyük annesine gibi kurabiye getiriyormuş.
Buraya kadar anladınız mı?
Sebahattin
Sebahattin. Ödesene borcunu.
Ali.
Sebahat.
Ağzı Sebahattin. Ödesene borcunu. O değil, bu o değil.
O başka videonun
Ama bu bir başka videonun konusu.
Bu bir başka.
Videonun konusu.
Şimdi kafamda mimikleri var.
Yükleniyor hocam.
Sebahattin Ali.
Sabahattin o.
Sabahattin.
Sebahat.
Sabahattin mi? Sebahattin mi?
Sabahattin.
Ben Sebahattin diye biliyorum.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Benim için Sebahattin.
Şimdi bunu mu tartışalım? Sabahattin Ali annesine demiş ki anne
Profesör Papalapa Recep
demiş ki anne anne ne
Devamını merak ediyorsan
Ama bu bir başka videonun konusu.
yaptın abi işleri? <laughs> Demiş ki anne ne yaptın abi işleri?
Buraya kadar anladınız mı?
Demiş anne kitap kafamda.
annesi de demiş ki
Sen git şuradan yanımdan.
Sabahattin Ali annesine demiş ki anne çöpleri atmaya gideyim mi diye. Çöp atayım mı diye.
bir keşke öğrenseydim.
<laughs> Keşke buraya buraya ezberleseydim keşke. Abi biz nasıl oldu ya?
Yine.
Ben size bir ses demiştim ya. Burak Reis. Demiş annesine ki Sabahattin Ali.
Konuş artık.
<laughs> Bir türlü. Abi anlat artık.
Bağırma, kafam çatlıyor.
Annesi demiş ki anne çöpleri atmaya gidiyorum. Annesi de demiş ona ki Sabahattin Ali.
Fıkra bitti değil mi?
Bolunu.
Annesi de demiş ki
Bu bir başka videonun konusu.
Kaydı başlattın mı?
<laughs> o
<laughs> Kontrol edeyim mi?
dur abi kameranın açısını değiştireyim. Çok normal kamera açısı oldu. Sevmedim. Sevmedim.
Fazla normal o.
Çok normal ya. Biraz.
Kamera açısı değişme saatimiz geldi.
İnşallah kafamız gözüküyordur bu arada.
Senin ondan gözüküyor mu? <laughs> Video çekseydik de öyle yapsaydık abi bize. <laughs> Arkadaşlar Cici Bebe de var bu arada, söylemeyi unuttum.
Buraya kadar anladınız mı?
Evet arkadaşlar, kolonya içme saatimiz geldi. Bu ağız seslerimiz gideyim mi araya acaba?
Gidelim.
Çok da umurumda.
Onu ücretli abonelikte atarız. <laughs> İsteyene.
Katıl butonu. Şey diyor, kanalı yeni açtım arkadaş değil mi? Ne kadar kazanırız? Daha dur abone, daha dur. Ben kendim, kendim abone olan kanalıma.
Tamam, video atmam mı?
Kıtır kıtır.
Çıtır çıtır. Ve Musa şimdi.
Biraz da cici bebe. Biraz da fıstık ezmesi.
<laughs> Kovaya elini soktu.
Boya kovası değil bu arkadaşlar.
Arkadaşlar yapacak yaptık ama kusura bakmayın.
Buraya yazar fıstık ezmesi.
Yok, bana da böyle.
Bu kova fıstık ezmesi olmasa ben size bu kova fıstık ezmesi diye, diye derim. Arada iyi oluyor. Arada iyi. Aralara bundan serpiştiririz. Kameranın açısını birazdan değiştiririz.
Nereye koyabiliriz?
Haciz geldi herhalde.
Ne evi beş dakika içinde boşalttı.
Haciz memurları birazdan memur olacak.
<laughs>
O televizyonu şey mi açsaydı? Kartun Network. Bugün
Kamera nerede o?
kırmızı
Kız büyük annesine yemek kurabiye getiriyormuş.
başlıklı kız.
Ama bu yemek videosu çekenler ne konuşuyor bir de? <laughs>
Değil mi?
Ne anlatıyor bu?
Yani ben de şaka yapmak zorundayım. Cici bebeğiyle kolonya nasıl olur acaba? Deneyen varsa yorumlara yaz.
Hayattaysa da.
Yani hastanede değilse.
Kolon kanseri teşhisi koyulmadıysa
Kolon kanseri. Kolon kanseri nedir?
Kolon ve rektum kanserlerin belirtileri.
Bu bir başka videonun konusu.
kolonla bir bağlantısı var.
Kolon ve rektum kanserlerin belirtileri.
Hay anasını satayım ya.
<laughs>
Kolon kanseri bağırsak kanseri değil. Dünyanın rahatsız edici videosu.
Videonun başlığı bu videoyu sakın izleme.
Mikrofona arkamıza koysak.
<laughs>
Arkadaşlar ses gelirse yazın yorumlara. <laughs> Ne olacak ya mesela yorum adam birisi dedi ki mesela abi çok ağzından çok ses geliyor.
Söyle. <laughs> Ne yapayım oğlum?
Ne abi ye ne abi yani greve mi gireceğim ben?
<laughs> Zamanı benim sana.
Ne, ne yapacağım?
Allah az daha dikkat etseydim.
Arkadaşlar her videoda bakıyoruz hatalarımıza ama hiçbirine dikkat etmiyoruz. <laughs>
Yani burada hata yapacak, bir sonraki yerde yine burada hata yapar.
Şimdi aynı yerde aynı hata yapıyoruz. Bizim için çok önemli değil yani. Çok önemli olsaydı arkadaşlar bizim için çok önemli derdimiz. Arkadaşlar videolara yorum yapmayın, siz yorum yapmayı unutmayın. Beni çıldırtmayın.
Yapın ki eksikliklerimizi anlayalım.
Çok da şey yapmayın. <laughs> Çok da bokunu çıkarmayın ya.
<laughs> Çok da abartmayın.
Abi, abi, abi kameraya değil.
Yok ya. <laughs>
Sen de zorbalamaya yer araysınız. O zaman daha iyisini siz yapın izleyelim. Ya. <laughs> Allah.
Haciz mesajı geliyor hala. Kusura.
Yan tarafa gameplay videosu koyalım sıkılanlar.
<laughs> Alt tarafı. Üstte biz alt tarafı. <clears throat> Sizin için ikinci ışığı bile yaktık arkadaşlar.
Bu soğudum hiç yemiyor ya.
Çok vakit geçti mi?
<laughs> Dolabın içine koyar mı yani kamerayı?
Şey, camın içinde mi? Evet. Kameranı da sayardı canım.
Ya ne bileyim.
<laughs> Abi kitabı kafam.
<laughs> Benim, benim tahammül seviyem.
Arkadaşlar suyumu açmayı unuttum. Ne diyeyim?
Su içme saatimiz geldi.
Soğudu mu hiç yemiyor yani. Keyfi kaçar yemeğe. Soğuduğu zaman.
Şeydeyken, fırındayken.
Beni konuşturursun sen hızlı iyisin.
Aynı oğlum, üç üç gitti işte. Allah.
Seninki daha iyi.
<laughs> Ha.
<laughs> Ya bana niye kırmızı verdiniz?
Ben mavi diyorum.
Tamam arası değil. Değil. Gimbala dönüştürüyor. Çok kapatamayız.
<laughs> Kim bana? Arkadaşlar telefonum kırıldı.
Onu koyarız.
Arkadaşlar son vlogum.
Onu koyarız.
Arkadaşlar like atın da yeni telefon al.
İyi tamam. Kabul et.
Sen otur, otur bakayım, ben kontrol edeyim.
He?
Sen otur bakayım gözüküyor musun?
Gözükürüm ben.
Gözüküyor mu?
Mesela B C Percan'ın oraya koyalım. <laughs> Percan'ın altı var.
Evet.
Telefon.
Boncuklar da gözüktü.
Arkadaşlar bizim kamera açılarına yorum yapın bu arada. Kendimizi geliştiriyoruz.
<laughs> Hiçbir yerinden görmedim.
Kendimizi geliştirmemiz, geliştirdiğimiz ayrı bir belirti yok ama. iki yüz milyar kredi onaylıyor. Alo. Hayda. Hay.
Anasını satayım ya.
Şimdi kamera göreyim bizi. <laughs> Görmeyeyim.
Kontrol edecek kimse yok arkadaşlar. Biz ikimiz var bir tek.
Haberiniz olsun yani. Arkadaşlar sıkıldıysanız yan taraftaki Orkun Işıtmak videosuna geçelim.
Açıklamalara da bir tane kanal koyalım. YouTube'a yeni başladı. Adı mister Beast.
Arkadaşlar destek olalım.
Arkadaşlar.
Güzel içerikler üretiyor.
Öyle diyor. Senin cep numaranı verdi bana.
Mesela sürekli <laughs>
<laughs>
Bunu sürekli öyle video çekiyorsun. Arkadaşlar yeni mister Beast kanalına destek olalım.
Sen kimsin?
mister <laughs>
mister Beast'in dikkatini çekmeye çalışıyor. <clears throat>
Şimdi o mimleri bulmaya üşendim. Yemek yerken overthink. Bu arada çok uzun zamandır bir şey izlemeden yemek yerim.
Ben de bağırdım.
Yani Acun aramadım yani bir şey izlemeyi.
Hmm.
Çok garip. Benim Instagram'ı kapatıp da geleyim. <laughs> Benim kayınbabamın yemek yedim.
<clears throat>
Engelledim onu çıkmasın karşıma diye. Sonra başkasının videosunda çıkıyor. Ay anasını. <laughs>
Arkadaşlar video değil, yarım saat oldu bu arada. Yarım saat izleyeceğiz mi abi?
Mesela harbi buraya kadar izleme öyle olsa öyleyiz. Videoyu buraya kadar izleyenlerin eşkal.
<laughs>
Instagram'da bir şey bize çıkar karşıma bir şey ya çok açık böyle. Her yeri meydanda bir abla çıkıyor mesela. İlgilenmiyorum dedim, tamam mı?
Daha çok ilgili.
Sonra girerim keşfete bir daha full o ablalar.
Karne mi? <laughs>
Kadınımsı ablalar oluyor. Kadınımsı bayan.
Ama bu bir başka videonun konusu.
Arkadaşlar çok sormuşsunuz bize nereden aldınız diye. Ne, bütün marketlerde bulabilirsiniz.
Daha video yazmadık. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar video yazmadan yorumlar okuyoruz. <laughs> Geri dönemedim. Arkadaşlar Testo Taylan bizden video çekene kadar bu video devam edecek. <laughs> on iki gün kayıt alıyor. Acaba mesela yani belli bir takipçiye geldiğimiz zaman şey yazacaklar bize hala. Mesela kanal aktiflendiği zaman şey, <laughs> şey yazacaklar bize acaba?
Arkadaşlar bu tamamen size bağlı.
Kanal aktif olduğu zaman. Abi ses çok kötü.
Toparlıyorum.
Abi ses bir alkış alayım. Abi ses çok kötü.
Abi kamerayı tripoda koyun.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Ben bu arada bir şey anlatamadığımı fark ettim. Sen de fark ettin. Bir şey anlatırken kafam, bir şey anlatırken kafam gidiyor yani bu.
Çok hızlı düşünüyorsun öyle.
Ben anlatmadan anlamanı istiyorum.
Anladın mı?
Buraya kadar
Anladınız mı?
Videoyu editledim, video zaten biz bir şey anlatmadık. Bak ya, anlatacak bir şey yok.
Bugünüm aynı, yarınım aynı. Ne yapıyorsun? Sanki yani herkesin her günü farklı mı yani? Sanki herkesin, herkesin her günü farklı mı? Reckless.
Herkesin hayatına kimse karışamaz.
<laughs> Şeyin peki?
Yaptım.
Kafanda sürekli şaka nedir ama ortam müsait değildir.
Evet. Ortam çok ciddi.
Ya da oturduğun kişi senin şakaları anlamaydır.
Şakanı anlatmış.
Şakanı anlamayanın şakanı anlatır. <laughs> Buraya kadar
Anladınız mı?
şakanı anlatmayana şakanı anlat. <laughs> Nasıl?
Şakanı turası değil.
Buraya alarm müzik.
<laughs>
Ne demiş e, ünlü bir çok tanınan bir şair? Bunlar arkadan <laughs> Label Cebeş Doğan Zelek.
Çarpı.
Bu arada suyumun yarısını bitirdim daha.
Ben de ha.
Nasıl oldu bu? Ha şimdi midem değil midir mesela?
Su sarmayın şimdi.
Abi bu kadar hamur yolladı, niye su yollamayız? Arkadaşlar midem o sırada, o sırada midem.
Su içmeyi unutmayın.
Üşendim, üşendim şimdi batırmayayım.
Kamu spotu. <laughs> Arkadaşlar bunu da sorduğunuz gibi hissettim sanki ama. Bakacağım ona yorumlar.
Abi fıstık ezmesini fırından mı aldın?
Aynen kardeşim.
Bu fiyata yüzde yüz fıstık nasıl oluyor onu hala araştırırız.
<laughs> Fiyatını söyle var.
Ucuz.
Ucuz yani. <clears throat> Yani o <laughs> bunu aldığımız paraya biz bir kilo fıstık ezmesi, fıstık alamayız.
Markete bok, bok atmıyormuş. Yani içindeki nerenin fındığı?
Fıstık.
Papua fıstığı.
Papa fıstık.
Papua Yeni Gine fıstığı. Benim herhalde şekerim yükseldi gitti. <laughs>
Arkadaşlar abimin saati geldi.
Boş ver, benim şeker ilacımı abi.
Bitti.
Fıstık nereden geliyor? Zimbabwe'den mi geliyor? Yoksa Brezilya, favela'dan mı bilmiyorum.
Favela favela.
Bu başka bir dünya.
Bizi demiyor. <clears throat>
Ha bu bir şeye benzedi ama ne? Ne olduğunu kesin bilmiyorum. Arkadaşlar sizi bebeği suya bandırırım, haberiniz olsun. Yoruldum.
Abi ne büyük mü?
Bilmiyorum. Ha şimdi takipçilerim sorar ki <laughs> takipçilerim sorar abi kaç kalori aldınız? Arkadaşlar ne bileyim bugün kimseye dövmedi.
<laughs> Ulan söz verdim.
İdris Usta. Aktı ama pizza.
İki tane daha giderdi bu arada. Sıcak olsaydı giderdi.
Zorlardı. Sıcak olsa giderdi. Ha bu da aktı ama ya. Reis. Peki gezek karşına çıkan yemek videosu kanalı.
O videodaki pizzalar da dünyanın en çıtır pizzası.
Adam Hatay sosu dürüm geze iki.
<laughs> Ya ben nereden bulacağım şunu geceyi güzel?
Aşırı fıstık tadı geliyor ama onu nasıl yapmışlar? Senin peki hatalarından ders alman şaka. Sonra ikinci sefer kırıp orada başardım. Git içeride biraz utandık ya.
Arkadaşlar evde bizden başka bunu kimse yemiyor. O yüzden yanımız sokar bize.
Elimiz sokarak güzel.
<laughs>
Ne kapat telefon kapandı. Ne oldu? <laughs> İyi değiliz arkadaş. Ha, şiddet görüyorum hareket değil. Ha bu suyumu da içeyim.
Abi suyu.
Doyduk elhamdülillah. Yemek yedikten sonra gelen o
Bazen hayatta sponsorun olmaz. Kendine destek olman gerekir. Kendi desteğini kendin yapman lazım. Sırtını yaslayacak bir yer bulamıyorsan sırtını kendine yasla demişler.
Arkadaşlar yemek bitti.
yemeği yedik.
Konuşacak bir şey de yok.
Tamam mı?
Tamam. Nasıl kapatalım videoyu? Neyse arkadaşlar burayı toplayıp geliyor.
Sen buraya, sen buraya şey yap. Nane şekerleme.
Yemeği yedikten sonra çöken o ölüm uykusu.
Buraya kadar anladınız mı?